Hepinize tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün Hyundai'nin elektrikli araçlar dünyasında devrim yaratacak modeli Hyundai Ioniq dokuz inceleyeceğiz. Hem tasarımıyla hem de sunduğu yeni teknolojilerle oldukça heyecan verici olan bu araç, elektrikli araç severlerin gerçekten bu dönemde dikkatini çekmeye başladı. Siz de çok fazla bekletmeden Hyundai Ioniq dokuzu sizlerle beraber incelemeye geçeceğiz. Fakat arkadaşlar ondan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan beni yetmiş dokuz Emre Boz kullanıcı adıyla beraber takip edebilirsiniz. İlk olarak Hyundai Ioniq dokuzun dış tasarımını sizlerle beraber bir göz atalım. Bu araç modern ve aerodinamik çizgileriyle gerçekten dikkat çekiyor. Geniş ve cesur bir ızgara tasarımına sahip. Keskin hatlarla birleşen ön yüzü ona güçlü bir karakter kazandırıyor. Farlarındaki L E D teknolojisi bu aracın gecenin karanlığında bile tanınabilir kılıyor. Yan profiline baktığınızda ise aracı daha da etkileyici bulacaksınız. Uzun dingil mesafesi ve akıcı hatları Ioniq dokuzun sadece bir S U V değil, aynı zamanda bir tasarım harikası olduğunu gösteriyor. Yani bu aracı gerçekten hangi açıdan incelerseniz inceleyin, gerçekten görsel bir şölen sunuyor kullanıcıya. Şimdi sizlerle beraber hemen Hyundai Ioniq dokuzun iç mekanına geçelim. Hyundai bu modelde konforu ve şıklığı ön plana çıkardı. Araç geniş ve ferah bir iç mekan sunuyor. Sade ama şık tasarımı yüksek kaliteli materyallerle birleştiriyor. Yumuşak dokular, premium malzemeler ve modern çizgiler her yolculuğunuzu bir lükse dönüştürüyor. Otomobilin içindeki genişlik ve koltuklardaki rahatlık uzun yolculukları bile gerçekten çekilebilir kılıyor artık. Yani keyifle yolculuk yapabiliyorsunuz Hyundai Ioniq dokuzda. Kokpitteki dijital ekranlar ve sürücü odaklı tasarım her şeyi bir dokunuşla kontrol etmenize olanak tanıyor. Aracın içindeki teknoloji sadece göz alıcı değil, aynı zamanda kullanım kolaylığı sağlıyor. Şimdi sizlerle beraber belki de herkesin merak ettiği noktaya geleceğiz. Performans. Hyundai Ioniq dokuzun performansına sizlerle beraber göz atalım. Ioniq dokuz elektrikli bir S U V olmasına rağmen çok ciddi bir güç sunuyor. Elektrikli motorları hızlı bir hızlanma ve mükemmel bir sürüş deneyimi sağlıyor. Bu araç uzun menzil sunan bataryasıyla bir günde birkaç kez şarj etmeden yol almanızı mümkün kılıyor. Ayrıca bataryanın hızlı şarj özelliği sayesinde kısa süre içinde yola devam edebiliyorsunuz. Sürüş sırasında ise Ioniq dokuz inanılmaz sessiz ve pürüzsüz bir deneyim sunuyor. Elektrikli motorun sunduğu sessizlik aynı zamanda sürüş keyfini de artırıyor. Ve tabii ki Hyundai Ioniq dokuzu özel kılan bir diğer özellik ise çevre dostu teknolojileri. Elektrikli bir araç olarak sıfır emisyonlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Bu da demek oluyor ki doğaya daha az zarar veriyorsunuz.
Ayrıca Ioniq dokuzda kullanılan malzemeler geri dönüştürülebilir. Bu da aracın çevresel etkisini daha da azaltıyor. Ioniq dokuz sadece sizin değil, aynı zamanda gezegenin de dostu. Evet, her zaman önce güvenlik. Burada hemfikirizdir diye düşünüyorum. Hyundai Ioniq dokuz en son teknolojilerle donatılmış bir güvenlik sistemi sunuyor. Kör nokta uyarı sistemi, şerit takip asistanı, acil durum frenlemesi ve otonom sürüş destek sistemleriyle donatılmış olan Ioniq dokuz sizi her yolculukta güvende tutuyor. Otonom sürüş özellikleri yoğun trafikte veya uzun yolculuklarda işinizi çok kolaylaştırıyor. Teknoloji sizi her zaman güvenli bir şekilde hedefinize ulaştırıyor. Şöyle konuştuklarımızı hızlı bir şekilde derleyecek olursak Ioniq dokuz gerçekten de geleceğin otomobillerinden biri. Şık tasarımı, güçlü performansı, yüksek teknoloji ve çevre dostu özellikleriyle bu araç tam anlamıyla bir devrim yaratıyor. Eğer siz de elektrikli araç dünyasına adım atmak istiyorsanız Ioniq dokuz sizler için gerçekten iyi bir tercih olabilir. Evet arkadaşlar, böylelikle de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu videomuzda sizlerle beraber Hyundai Ioniq dokuzu hızlı bir şekilde inceledik. Araçla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda kesinlikle ama kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza da abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.